Gazlardaki yasaların ilişkilerini birleştirecek olursak ideal gaz denklemini elde ediyor oluyoruz. İdeal gaz denklemi aslında bizim çok fazla işimize yarayan ve tüm yasaları içerisinde barındıran bir denklem. Şimdi bu denklemin nasıl çıkarıldığına beraber bir bakalım. Burada Boyle kanunu biliyorsun. Basınçla hacim ters orantılıydı. Charles kanununda hacimle sıcaklık doğru orantılı. Avogadro kanununda da hacimle mol sayısı doğru orantılıydı. Biz bunları birleştirecek olursak P1 V1 bölü T1 şeklinde bir ifade elde ediyoruz. Bu ilişkiye biz genel gaz denklemi diyoruz. Genel gaz denklemine biz mol sayısını da ilave edecek olursak basınçla hacim ters orantılı iken basınçla mol sayısı, hacimle mol sayısı ve basınçla sıcaklık, hacimle sıcaklık doğru orantılıdır ve bu şekilde bir denklem elde edebiliriz. Bu denklem bize bir gaz örneği için ideal davranış sergileyecek olursa ideal davranışta PV bölü NT oranının sabit bir değere eşit olduğunu gösterir ki biz bu sabit değere R değeri diyeceğiz. R değerini biz ideal gaz sabiti olarak adlandırıyor olacağız. Yani R değeri PV bölü NT çarpımına eşit olacak. Normal koşulları daha önce söylemiştik. 273 Kelvin ya da 0 derece Celsius'tu ve 1 atmosfer basınçtı. 1 mol gazın 22,4 litre hacim kapladığını söylemiştik. Bu değeri biz yerine koyduğumuzda R değeri 22,4 bölü, şöyle yazalım, 273 atmosfer litre bölü mol çarpı Kelvin olarak bulunacak. Yalnız dikkat et, buradaki birimler basınç birimi atmosfer, hacim birimi litre, miktar birimi mol ve Kelvin, sıcaklık birimi ise Kelvin olursa bu değeri kullanabiliyorum. Ya da bunun birbirine bölünmüş şeklini yaklaşık olarak 82 bölü 1000 olarak da alabiliyorum. Yani 0,0082 şeklinde. Buradaki işlem kolaylığı benim için hangisi daha kolayıma geliyorsa o değeri kullanacağım anlamına geliyor. Bu denklemi tekrar düzenlersek P çarpı V eşittir NRT eşitliğini elde etmiş oluyorum. Biz bu eşitliğe işte ideal gaz denklemi diyeceğiz. Farklı koşullardaki bulunan gazlar için R değeri sabit olduğundan P1 V1 bölü P2 V2 eşittir N1 çarpı T1 bölü N2 çarpı T2 eşitliğinde kullanabiliriz. Tabi burada sabitlerin üzerine çizip kalanları birbirine oranlayacak şekilde de kullanım yapabiliriz. Buradaki hani soru çözümlerinde sabitlerin üzerine çizmek işlemi kolaylaştıracaktır. Tabi burada birimlere lütfen dikkat et. Birimlerimiz aynı birimler olmalıdır. Sadeleştirmede kullanacağımız birimler. Burada Belirtilen koşullarda gazın hacmi ile kütlesini bilirsek yoğunluğunu da hesaplayabiliriz. Yoğunluk dediğimiz şey kütle bölü hacimdir. Burada kütleye neyin içinde var dersek molün içerisinde var. Onda mol sayısını kütle bölü mol kütlesi diye yazarsak PV NRT'de mol sayısını açtığımda M bölü MA olur. MA'yı karşı tarafa V'yi de aşağı getirirsek burası D olur. Dolayısıyla ikinci bir formül olarak P çarpı MA eşittir DRT formülünü elde etmiş oluruz. Burada koşulu eşit olan, yani basıncı R zaten sabit, sıcaklığı sabit olan gazlarda molekül kütlesiyle yoğunluğun doğru orantılı olduğunu görürüz ki buradan çıkan sonucu biz Avogadro kanununda işlemiştik hatırlıyorsan. Serbest pistonlu bir kapta gazın aynı sıcaklıkta yanına molekül kütlesi aynı olan gaz eklersek yoğunluk değişmez. Büyük olan gaz eklersek yoğunluk artar. Küçük olan gaz eklersek de yoğunluk azalır şeklinde yorumlamıştık. Bu da onun başka bir ifadesidir diyebiliriz. Burada şuradaki değerlere bakarsak kapın basıncı, X gazının basıncına bakarsak burada mol sayısına, sıcaklığa ve kabın hacmine bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Bunları önceki yasalardan öğrenmiştik zaten. Dışarının basıncı P0 basıncı ise kabın bulunduğu yere, yani rakıma, yani denize göre konuma bağlıdır. Buradaki H değeri zaten basıncın değeridir. Buradaki basıncın değeri değişirse H değeri değişir. Yani kabın bulunduğu yere de bağlıdır bu. Çünkü P0 değeri de bunu etkiler. X gazının basıncı da etkiler ama burada kullanılan sıvının türü de bu H yüksekliğini etkileyecek ki burada genellikle civa kullanıyoruz manometrede sorularda. Buradaki şeylere bakarsak da yasaların birleşmiş haline Boyle kanunun PV çarpımının sabit olduğunu, Charles kanunu V ile T'nin doğru orantılı, Avogadro kanunun ise V ile N'nin doğru orantılı olduğunu bilgisinden yola çıkarak birleştirdiğimizde işte şu ifade biz genel gaz denklemi ya da ideal gaz denkleminin oranlanması şeklinde karşımıza çıkıyor ve sorularda aynı birimlerle olan soruları bu şekilde çözüyor olacağız. Evet, ne kadar konuşsak boş, uygulamada en çok bunları görüyor olacağız. Şimdi uygulamalarda kesinlikle sıcaklık ölçeğimiz Kelvin olacak. Bunu söyleyelim. 273 derece Celsius'a 273 eklersek 546 Kelvin sıcaklığında 380 mm civarı basınç yapan metan gazının hacmi 2240 mm'dir. Bu gazın kütlesi kaç gramdır demiş. Öncelikle şuradaki birimleri ben bildiğim birimlere çevirmem lazım. İdeal gaz denklemindeki R değerini kullanabilmem için. O zaman basınç değerim 380 mm civayı ben 760'a böldüğümde 0,5 atmosfer olarak buluyorum. Hacmi ise 2240 mililitreyi ben 1000'e böldüğümde 2,24 litre olarak buluyorum. Bak, atmosfer ve litreyi buldum. Sıcaklığını da Kelvin cinsinden. O zaman mol sayısını da bulalım şimdi PVNRT'den. P dediğim 0,5 atmosfer çarpı hacim değerim 22,4 bölü dersek şuna 22,4'ün yani şu 2,24 demek 22,4 bölü 10 demek değil mi? Böyle yazayım ben çünkü sadeleşme yapacağım için.
Şu değerleri rahatlıkla götürmek istiyorum. Mol sayısı çarpı ideal gaz sabiti 22,4 bölü 273 çarpı sıcaklığın 546 Kelvin oluyor. Şunları sadeleştirdiğimde burada 2 kaldı. Şunları sadeleştirdim. Başka ne var? 2 ile de 0,5 burada var. 0. Şöyle diyeyim. Mol sayısına bakarsak mol sayısını çektiğimde 0,05 bölü 10 bölü 2. 0,05 bölü 2 yani 0,025 mol yapıyor metan gazının mol sayısı. Bunun kütlesi ne kadardır diyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. 25 bölü 1000 diyeceğim çarpı 16. Bunları şöyle sadeleştirirsem şurada 1 bölü 40 kalıyor. 40'la da şunu sadeleştirirsek 16'yı 40'a böldüğümde 4'e böldüğümde 4 0,4 gram olarak metan gazının kütlesini hesaplamış oluyorum. Sayılar biraz şey olabilir. Ondalıklı sayılarla uğraşmak zor gelebilir ama yapacak bir şey yok. Bunlar çok fazla karşımıza çıkacak bu tür örneklerde. İkinci sorumuza bakalım. Normal koşullarda yoğunluğu 1,25 gram bölü litre olan gazın mol kütlesi ne kadardır? Normal koşulu benim açmam lazım. 0 derece Celsius ve 1 atmosfer basınç koşulu ki ben buna 273 Kelvin de diyebilirim. O zaman 1 atmosfer koşulda hacmine bakarsak normal koşullardaki hacmini ben 1 litresi bu kadarsa 22,4 litresine ben 1 mol diyeceğim için hacmini ben 22,4 litre alayım. Eşittir mol sayısına benim bir şeyler demem lazım. Bilmiyorum mol sayısının kaç olduğunu. Çarpı R değerim 22,4 bölü 273 çarpı 273. Doğru mu? Şimdi bak buradan bir ispat yapıyorum. Demek ki bu gaz ne kadarmış normal koşullarda? 1 mol. Peki 1 mol gaz normalde bunun ben 1 molüne göre alırsam yoğun şeyine kütlesine bakarsak bunun 22,4 katını almam lazım. Çünkü 22,4 litresini aldım. O zaman 1,25 ile 22,4'ü çarpmam lazım. 22,4'ün 4'te 1'i 5,6 olur. 5,6 ile bunu toplarsak 0, 8, 2, 28 gram gelecektir ki bu zaten 1 molün kütlesi olduğu için doğru cevabımız 28 olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. 273 derece Celsius'ta 2,24 litre atmosfer basınç yapan karbondioksit gazının yoğunluğu ne kadardır denilmiş. Molekül kütlesi de verilmiş. Ben şöyle bir formül biliyorum. P çarpı molekül kütlesi eşittir D çarpı R çarpı T idi. Basıncım 2,24 atmosfer çarpı molekül kütlesi karbondioksitin 44 yoğunluğu soruluyor. R değerim 22,4 bölü 273 çarpı sıcaklığımızla şuraya 273 eklersek 546 Kelvin yapacaktır. Buradan işleme gidecek olursak şurası 2 kalır. Şurası şunun 10 katı. Dolayısıyla sadeleştirdiğimde burada 10 kalacaktır.
Burada 10 ile 2'nin çarpımı 20. D eşittir 44 bölü 20 olur. 2 ile sadeleştirirsek 22 bölü 10'dan 2.2 gram bölü litre olarak hesaplamış oluruz karbondioksitin yoğunluğunu. Evet, dördüncü soruya bakalım. Yanında 11.2 litrelik 0 derece Celsius'ta X2Y6 gazı var. Sistemin bulunduğu ortamın basıncı 1 atmosfer ise kaptaki atom sayısının N türünden ifadesi nedir denilmiş. Kaptaki atom sayısını bulmak için mol sayısını bulmak lazım. Peki mol sayısını nereden getirebilirim? PV, NRT'den getirecek olursak basıncı buradan okuyabilirim. Dışarısı 1 atmosfer yani 76 santimetre civa. Burası 38 santimetre civa, burası da yarım atmosfer. Toplamda o zaman buranın basıncı 1,5 atmosferdir diyebilirim. 76 artı 38'den. Yani basınç 1,5 çarpı hacim değerim 11.2 eşittir. Mol sayısını bilmiyorum. R değerini 22,4 bölü 273 alayım. Çünkü hacim 11.2 onun katı olacak. Sıcaklıksa 5 240 73 Kelvin'dir. Buradan işlem yapalım. Şunlar sadeleşti. Şunu şu sadeleşse 2 kalır. Mol sayısı 1,5 bölü 2'den 0,75 mol yapar. Ya da 3 bölü 4, 3 bölü 4 mol diyelim buna. Bundaki atom sayısına bakarsam x2Y6 1 molünde 6, 2 daha 8 mol atom var. O zaman 3 bölü 4 ile 8'i çarparsak şöyle 6 mol atom olur. 6 mol atomun da atom sayısını sorduğu için 6 çarpı n kadar atomum vardır derim. Doğru cevabım 6N olacaktır. Sabit hacimli bir kapta bulunan kükürt trioksit gazının basıncı 1 atmosfer olarak ölçülmüş. Kaba sıcaklıkta gaz yoğunluğu 2 katına çıkıncaya kadar metan gazı eklendikten sonra ölçülen basınç kaç atmosfer olur denilmiş. Şimdi soruyu şöyle düşünsek, kap kapalı, kapalı bir kabın içerisinde kükürt trioksit gazı var ve içeride 1 atmosferlik bir basınç ölçüyorum içerideki kükürt trioksitten dolayı. Kükürt trioksite bakarsak 80 gram bölü mol. Ben burada N mol gaz olduğunu düşünsem, N mol gazla 80'i çarparsam 80 N gramlık gaz var demektir. Şimdi gazın hacmi sabit. Hacmi sabitken yoğunluğu ilk katına çıkartmak için içeriye 80 N kadarlık bir gram daha eklemem lazım ki içerideki gazın kütlesi iki katına çıksın. Peki 80 N kadar olacaksa ben metanın mol sayısını bilmiyorum ama bunun molekül kütlesi 16. 16 ile bunun mol sayısını çarptığımda 80 N olacak. Şöyle sadeleştirirsem metan gazının mol sayısını ben 5N mol olarak bulurum. Doğru mu? Yani içeride ben şuraya N mol kükürt trioksit var dedim. 5N kadar daha metan gazı eklersem gazın kütlesi iki katına çıkmış olacak. Bunu ispatladım. O zaman N mol gaz 1 atmosfer basınç yapıyorsa 5N'yi de ilave ettim ya, toplamda 6N'lik gaz oldu. 6N mol gaz ne kadar basınç yapar dersem 6 katına çıktığı için mol sayısı son basıncımızın da bizim 6 atmosfer olması gerekir. Kısmi basınçlar kanunundan gidersek. 6. soruya bakalım. Şekildeki sistemde gazlar 0 derece Celsius'ta bulunmaktadır. A gazının molekül kütlesi kaçtır denilmiş.
Burada tabi basınç değerine bakarsak 12.4'lük bir artış görüyoruz şurada. X gazının basıncı 20 cm civa iken burası 20'den 12.4 kadar daha düşük. Yani şöyle hesaplayacağım. 20'den 12.4'ü çıkarsak şurada 6 kalır. 9'dan 2 çıktı 7. 7.6 cm civalık bir basınç var. 7.6 cm civayı da 76'ya bölersek burası 0.1 atmosfer olarak ölçülür. A gazının basıncı. Peki 0.1 atmosferlik basınç 11.2 litrelik kapı hacmi eşittir. Mol sayısını bilmiyorum. R değerim 22,4 bölü 273 diyeceğim. Sıcaklıksa 0 derece ise 273 Kelvin'dir. O zaman şunları sadeleştirirsek şurada 2 kalır. Mol sayımız 0,05 mol olarak ölçülür. 0,05 molü 3.8 gramsa 1 molü ne kadardır dersem, 1 mol ne kadardır dersem bunun 20 katını alıyorsam bunun da 20 katını alacağım. 10 ile çarparsam 38, 2 ile çarparsam molekül kütlesini 76 gram olarak hesaplamış oluruz. 7. soruya bakalım. Denklemine göre 5.2 gram C2H2 ve normal koşulda 22,4 litre hacim kaplayan oksijen gazının tam verimli tepkimesinden elde edilen karbondioksit gazının 0 derece Celsius ve P atmosfer basınç altındaki hacmi 5.6 litre olarak ölçülmüş. P'nin değeri kaçtır? Şimdi şöyle bir şey yapıyorum ben. Şurası 5.2 gram ya. 5.2 gramın kaç mol olduğunu bir bulalım. Bunu ben 26'ya böldüm de burasını ben 0.2 mol olarak buluyorum. Yani şurası 0.2 mol. Burada 22,4 litre hacim kaplayan yani 1 mol oksijen gazı var. Zaten 2, 0,2'ye 0, 2'ye 0,2 veren adam, yani 0,1 katını veren adam 5'e 0,1 katını 0,5 mol girecek tepkimeye. Yani elimde çok fazla oksijen gazı var demektir. Bunun 0,5'i tepkimeye girer, 0,5 de artar. 0,2'ye 0,5 tepkimeye girerse buradan ben tamamının tepkimeye girmesi sonucunda 0,4 mol karbondioksit gazı elde ederim. Bu şartlarda. Peki 0,4 mol elde edeceksem ben elde ettiğim koşullarda tam verimli tepkimesinden 5,6 litre karbondioksit gazı elde etmişim ama. Dolayısıyla burada tabi basınç değerimiz ne olur onu soruyor bize. O zaman şöyle bir şey yapsak acaba doğru olur mu? Mesela basınç değerini ben bilmiyorum ama hacim değerim 5,6 litre eşittir. Mol sayısı 0,4 mol çarpı R değerini 22,4 bölü 273 alayım. Ve sıcaklığım da 273 Kelvin 0 derece Celsius olduğu için. Şuradan işlem ilerletelim. Şunlar sadeleşir. Şununla şunu sadeleştirsem 4 olur. 4 ile 0,4'ün çarpımı içerideki gazın basıncını ben 1,6 atmosfer olarak ölçmüş olurum. Yalnız şuraya dikkat et. Burada kimyasal bir tepkime hesaplama şeyi kullandık. 0,1 katı ise 0,1 katı kadar olacak. Şurada 1 mol vermiş. Buraya takılma lütfen. Fazla vermiş. 0,5 mol oksijen gazı artıyor.
8. soruya bakalım. 2 atmosfer basınç altında ideal pistonun bir kapta bulunan X gazının hacimle mol sayısı arasındaki değişim grafiği verilmiştir denilmiş. Burada herhangi bir değeri alabiliriz bu tür yerlerde. 0.3 mol gaz 6,72 litre hacim kaplamış. 2 atmosfer basınç var. O zaman 2 atmosfer basınç hacim 6,72 litre eşittir. Mol sayısını bilmiyorum. Ha, biliyorum pardon. 0.3 mol. Şuradan okuyorum. Çarpı R değerini 22,4 bölü 273 alalım. Sıcaklığımız kaç Kelvin'dir? Ona bir bakalım. Şimdi şununla şunu sadeleştirirsek şurada 0.3 kalıyor değil mi? 0.3 ile 0.3'ü sadeleştirdik gitti. O zaman T Kelvin ölçeğimiz bizim 2 çarpı 273'ten 546 Kelvin yapar. Bundan da 273'ü çıkarırsak 273 derece Celsius olarak ortam sıcaklığını hesaplamış oluruz. 9. sorumuza bakalım bir. Açık hava basıncı 76 cm civa ki bu 1 atmosfere eşit. 38'de 0,5 atmosfer. Dolayısıyla buradaki gazın basıncı 1,5 atmosfer olarak ölçülür. Çünkü burayı yenmiş. 22,4 litre hacim kaplıyor. 21 gram C2HX gazı var. Buradaki formdaki X nedir denilmiş. Şimdi elimde 1,5 atmosfer gaz var. Bunu yazdık. Hacim ne kadar? 22,4 litre eşittir. Mol sayısını bilmiyorum. 22,4 litre bölü 273 diyeceğim. Çarpı sıcaklık değerim 273 derece Celsius. Buna 273 eklersem 546 Kelvin yapar. Şimdi işlem yürütelim. Şunları sadeleştirdiğimde burada 2 kalır. Şunlar sadeleşir. O zaman mol sayısı ne gelecektir? 1,5 bölü 2'den 0,75 mol gelir mol sayısı. Peki 0,75 molü kaç grammış? 21 gram. Yani şöyle diyeceğim. 3 bölü 4'ü 21 ise 1 molü ne kadardır? 1 molü bulmak için 4 ile çarpı 3'e böleceğim. 3'e böldüm 7. 7 kere 4 28 gram gelmesi lazım 1 molü. Peki 28 gramı nasıl elde ederim? 2 tane karbon, x tane hidrojen 28'e eşit. 2 kere karbon 24. 24'ü atarsam buradan x değerimi 4 olarak bulmuş olurum. Kavrama sorularına bakalım. 0,4 atmosfer basıncında 11,2 litre hacim kaplayan helyum gazının kütlesi 0,8 gramdır ki 0,8'in üzerine çizip ben bunu mole çevirirsem 0,2 mol elimde helyum gazı var demektir. Gazın sıcaklığını derece Celsius olarak sormuş. 0,4 atmosfer basıncı 11,2 litre 0,2 mol, 2 mol madde 22,4 bölü 273 çarpı T değeri. Şunları sadeleştirdiğimde 2 kalır. Şunları sadeleştirsem 2 kalır. 2'ler de gider. Buradan T değerim 273 Kelvin çıkar. 273 Kelvin de 0 derece Celsius'a eşittir. İkinci sorumuza bakalım. Eksi 23 derece Celsius üzerini çiziyorum. Burası aslında 250 Kelvin demek istiyor. 250 Kelvin'de 32 gram ideal gazın basınç hacim grafiği verilmiş. Gazın mol kütlesi hangisidir deniliyor. Herhangi bir değeri alalım. Mesela şurası 82 litreye karşılık 380 mm civa. 380 mm civayı da 760'a bölersek 0,5 atmosfer olarak bulunur.
Çünkü istediğim birimlerde çalışmam lazım. O zaman 0.5 atmosfer basınç, 82 litrelik hacim, mol sayısını bilmiyorum. Burada 82 bölü 1000 değerini kullanayım R'nin. Çünkü hacim 82 çarpı sıcaklık değerim de 250 Kelvin sıcaklığı. Devam edelim. Şöyle sadeleştirdiğimde 4 kaldı. Şunlar gitti. 4 ile 0,5'i çarparsam mol sayısını ben 2 mol olarak hesaplamış oluyorum. 2 mol 32 gramsa 1 molü 16 gram olacaktır. Doğru cevap A seçeneği gelir. 3'e bakalım. Yandaki ideal sürtünmesiz pistonlu kapta argon gazı vardır. Bu kap ısıtılırsa hangileri doğru olur? Kabı ısıtırsak basınç değerimiz değişmez çünkü sürtünmesiz piston var. Yoğunluksa hacim kütle sabitken hacim artacağı için yoğunluğun azalacağını söyleyebilirim. Çünkü yoğunluk M bölü V'ye eşittir. Kütle sabitken hacim artar, ısıtılırsa yoğunluk azalır. Ortalama kinetik enerji sıcaklık artacağı için o da artacaktır. Doğru cevabımız Denizli olur. Dördüncü soruya gelelim. İdeal bir gaz piston içerisinde yavaş yavaş sıkıştırılıyor denilmiş. Bu olaya ait grafiklerden hangisi doğru olur? Piston aşağı doğru itip şöyle gazı sıkıştıracak olursak tabii ki sabit sıcaklıkta hacim azalırken sola doğru gidecek grafik. Hacim azalırken basıncın artması gerekir. Grafik doğru çizilmiş. Mol sayısına karşılık hacim grafiğine bakarsak hacim azalırken mol sayısı sabit kalacak. Ok sola doğru olmalı. Bu da doğru. Burada baktığımda ise sıcaklık sabitken burada mol sayısında bir artış göremem. Çünkü pistonu aşağı doğru itiyorum. Basınç artar ama mol sayısı sabit kalması gerekir. Yani grafiği şöyle çizmesi gerekirdi. Düz bir çizgi. Tam ben de çizemedim. Şöyle düz bir çizgi çekip yukarıya doğru göstermesi gerekirdi. Basınç artarken mol sayısı sabit kalmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. 5'e geldiğimde 300 torr basıncında 600 mililitre ideal gazda 27 derece Celsius'ta gaz varmış. Bu gazın son basıncı 500 torr ve hacmi 1200 oluncaya kadar ısıtılırsa son sıcaklık ne olur? Şimdi şuradaki birimleri değiştirmeme gerek yok çünkü oran yapacağım. Burada basıncım var, hacim var, sıcaklığım var. Sadece sıcaklığı çevirmem lazım. Şuraya 300 Kelvin yapmak zorundayım. Çünkü sıcaklıkta toplama işlemi yaptığım için mutlaka sıcaklığı değiştiriyorum ama hacim ve basınçta çarpma bölme işlemi yaptığım için birimler arası geçişlerde birim değiştirmeme gerek yok. O zaman ilk durumdaki basıncım 300 torr, ikinci durumdaki basıncım 500 torr çarpı hacim değerim 600 mililitre, ikinci durumda hacim değerim 1200 mililitre. Burada mol sayısı sabit, R de sabit. Sıcaklığa bakarsak 300 Kelvin'den ikinci sıcaklığım ne olur bilemem. O zaman bakalım. Şöyle 300'leri sadeleştirelim yan yana. Şunlar da sadeleşirse burada 2 kalır. Buradan T2 değerim benim 1000 Kelvin çıkar ama 1000 diye atlama lütfen. Çünkü 273'ü çıkartmam lazım bundan. 273'ü çıkartırsam da 727 derece Celsius olarak buluruz. Doğru cevabımız Denizli olur.
6. soruya geldiğimde sıcaklık 273 derece Celsius yani 546 Kelvin olan gazın basıncı 152 cm civa yani 76'nın 2 katı olduğu için 2 atmosfer basınç. 32 gram metan gazı yani 32 bölü 16'dan 2 mol metan gazı varmış burada. Her şeyi istediğim birime çevirdim. Kaç litredir denilmiş? 2 çarpı V eşittir 2 mol çarpı 22,4 bölü 273 çarpı 546 diyeceğim ben buna. O zaman devam edelim. Şurası 2 kalır. Şu ikiler de sadeleşir. 2 çarpı 2 22,4'ten hacim değerimiz 44,8 litre olarak hesaplanmış olur. 7. soruya geldiğimizde M gram X2 gazının 273 derece Celsius yani 546 Kelvin'deki basınç hacim çarpım değeri 11,2 litre çarpı atmosfermiş. Bu gazın 1 gramdaki atom sayısı nedir? Şimdi 1 gramdaki atom sayısına girmeden önce öncelikle molü bir bulalım. Molü ben nasıl bulurum? PV NRT'yi de hatırlarsan PV çarpımı bana verilmiş 11,2 diye. Mol sayısını bilmiyorum. 22,4 bölü 273 çarpı sıcaklığım da 546 Kelvin ise şurada 2 kalır. Şurada da 2 kalır. Dolayısıyla burada mol sayısı 1 bölü 4'ten 0,25 mol olarak ya da 1 bölü 4 mol olarak bulunur. Bu böyle kalsın. Şimdi bu 1 bölü 4 mol gaz. 1 bölü 4 mol gazın M gram olduğu bilgisi verilmiş. Doğru mu? Şimdi 1 gramdaki atom sayısı. O zaman bak şöyle diyeceğim ben. M gramında 1 bölü 4 mol dedim ya ben buna. X2 gazı diyor değil mi? 1 bölü 4 mol X2 gazında 2 katı kadar atom olmaz mı? Olur. Dolayısıyla 1 bölü 4'ün 2 katı ne olur? M gramında 1 bölü 2 mol atom var. Peki 1 gramda ne kadar atom var dersem o zaman ne olur soru işareti dediğim yer? 1 bölü 2 M mol olur. 1 bölü 2 M mol. Ama bana mol demiyor. Atom sayısı diyor. N cinsinden. O zaman ben mol gördüğüm yere N yazarsam o zaman N bölü 2M kadar atomumuz olacaktır bizim. Evet, 8'e bakalım. Kapalı çelik bir kapta 1 mol oksijen gazının basınç sıcaklık grafiği verilmiş. Kabın hacmi kaç litredir deniliyor. Derece Celsius dikkat et. Şu noktaya bakarsak burası 546 Kelvin'e eşit. 546 Kelvin'de 2 atmosfer basıncım var. Kabın hacmini soruyor zaten bana. Mol sayısı 1 mol 22,4 bölü 273 dersem sıcaklık da 546 Kelvin sadeleştirsek 2 kaldı. İkiler de sadeleşti. Buradan hacim değerimiz 22,4 litre olarak hesaplanmış olur. Evet, 9'a bakalım. 273 derece Celsius çizdim. 546 Kelvin diyorum. PV değeri 22,4 litre çarpı atmosfer. 10 gram gazın mol kütlesi nedir denilmiş. O zaman şöyle yapalım. Bak PV NRT diyeyim. Şu mol sayısını açarsam P çarpı V kütle bölü molekül kütlesi çarpı R çarpı T. Doğru mu? Şunu da hatta buraya yazayım. Ne olacak? PV çarpı molekül kütlesi eşittir M çarpı R çarpı T. Bak tek formülde yapmak istiyorum. Formülü elde ettim. PV çarpı bana verilmiş. Şuraya direkt yazıyorum. 22,4 çarpı molekül kütlesini bana soruyor. Bilmiyorum.
Kütlesi 10 gram verilmiş. 22,4 bölü 273 diyeceğim R değerine ve sıcaklığında 546 Kelvin sıcaklığında. Şunları sadeleştirelim, 2 kalsın. Şunları sadeleştirelim, bir şey kalmadı. O zaman 2 ile 10'un çarpımı molekül kütlemiz bizim 20 gram bölü mol olarak hesaplanmış olur. Evet, 10. sorumuza bakalım. Şekildeki sürtünmesiz pistonlu kapta 1 mol karbondioksit gazı bulunmaktadır denilmiş. Buna göre hangi işlemler ayrı ayrı uygulanırsa hangilerinde karbondioksit gazının basınç hacim çarpım değeri artar? Yani bana PV değerinin artması soruluyor. Peki sıcaklık artarsa ne olur? Sıcaklık arttığında ben bunun yukarıya doğru çıkmasını beklerim. Doğru mu? Sabit basınçlı sistemde. Yukarı doğru çıkarsa basınç sabitken hacim artacağı için PV değeri artacaktır. Sabit sıcaklıkta karbondioksit gazını eklersem burada basınç sabitken yine hacim artacaktır. Çünkü piston yukarıya doğru gider. Dolayısıyla o da PV çarpımını artırıcı etki yapar. Sabit sıcaklıkta piston bir yönünde itilirse, bir yönüne bakıyorum aşağı doğru itilecek. Pistonu aşağı doğru itersem şöyle şu hale gelir. Burada basınç artarken hacim azalır. Burada PV çarpım değeri değişmez. Sabit sıcaklıkta piston iki yönüne çekilirse orada da hacim artarken basınç azalır. Gene PV çarpımı değişmez. Sıcaklıkla oynamadığı sürece o zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. İdeal gaz denklemi ile ilgili çeşitli soru örneklerini gördük. Kıyaslamalı örnekler de var karşımıza çıkacak olan. Konu pekiştirme testi sende. Umarım buradaki böyle görmüş olduğun pratikleri orada uygulayabilirsin. Uygulayabileceğinden de eminim zaten. Şimdi iki bölüm kaldı. Bir tanesi gazların su üstüne toplanması, diğeri ise gerçek gazlar. Şimdi gazların su üstüne toplanması var. Konu pekiştirme testinden sonra o bölümde görüşelim.